Dürbün yok ki.
Çatıda mıydı? Pencerenin.
Şurada abi bakıyor.
Ee,
Aşağı indi.
Tamam. Tamam gel gel bulaşmayalım.
şuradan bir dürbün bakayım ya. Var mı çıkarmadım yok. Gidiyoruz mu abi?
Aynen gideceğiz.
Geliyorum. Oy, emirimde
Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. Hamza söyle.
Efendim?
Güneşin yüreği var mı? Yanıyor mu?
Ah be abi. Doğuştan yani. Abi bu yürek yenilen yürekten mi?
Ey. Yok.
Böyle tavuk var abi.
Yakıt var mı sizde?
Bak ben.
Tamam, full değil. Bende de var da.
Ve adam var şurada. Ağaçta.
Ateş, su, toprak, tahta mı? Hadi evde. O başkasına cover almış.
Evde abi. Bir de şurada.
Öldü, evdeki duruyor. Araca gidelim, oynayalım oraya.
Abi koşuyor.
Kırmızıdaki mi koşuyordu?
Aynen şurada.
Sen ağaçtakini çektin mi Halil? Baygın.
Ee, yok abi çekmedim. Yani göstermiyor abi.
Solda.
Uy.
Helal.
Görmedim.
Lan arabada indin, havaya bakıyor. Yani yukarıdaki ev olabilir belki.
Şu, aynen. Şu fury. Dolu abi.
Aynen.
Aynen.
Dolu dolu dolu. Aldık abi onu, çatı çıkıyor.
Baygın bir.
Balkondan mı atıyor?
Aynen abi. Biri balkon biri çatı.
Çatı gitmişti. Baygın, gel araca. Bir tane kalsın burada. Biriniz kalın.
Aldım.
Tamam. Bomba varsa sallayın beyler.
Yok abi.
Gösteren yok bana şu an.
Alt katta adam.
Oo, kırmızı da adam var.
Üst kat var. Kırmızı da var. Benim baygın
Bir baygın. Bir bomba da atıyorum.
Bomba yağmuru yapıyorlar abi, dikkatli ol.
Çatıda adam ben.
Bu hasarı nereden yemiş abi sen?
kırmızı body'ydi.
Sol sol kırmızıda.
Kırmızı body'ydi.
Çatıya baksana hadi.
Çatıya çıkan yok abi.
Çatıda ses var.
Çatıya bakıyorum abi.
Abi bu çatı iki baygın.
Çatıda kimse yok gibi.
İki baygın. Aldım aldım. Aldım çatıyı aldım.
Tamam. Kalkan arkası biri. Bak.
Bir baygın daha.
Kalkan mı baygın?
Bura bura. Helal.
Tamam. Ben rot alsam quick atacağım adamı. üç bıraktım buraya.
Helal.
sekiz falan.
Çatıyı helal.
Abi çatı yok ki abi. Abi çatı yok.
Bu nasıl yok? Çatıda iki kişi vardı.
Çatı yok. Kulaklarım canlı tutuyor abi. Yapma.
<laughs> Ee, şimdi Lucy'yi gömme zaman. Abi böyle ne bileyim ya. Ses yazma böyle mi?
Ben oraya odaklanmadım bu arada. Abi ben kırmızıya odaklandım.
Peki Çorum diyelim.
Ya.
Kırmızı.
Biz seni oraya niye bıraktık?
Ee, kırmızı değil. İki kişi vardı abi. Birine body vurdum. Fury bitti zannediyordum. Fury'de iki vurdum zaten abi siz.
Peki kırmızıdan bize ne? Biz nereye başlıyoruz?
Siz abi Fury rushlıyorsunuz.
O zaman buraya bak.
Okey.
Yes. Kapı.
Ben.
Araba. Aldınız onu. İki uvaz mı var orada?
Uy. Aynen. Bunlar ne yapıyor? Burada durup patlattık mı?
Teşkilat.
Araba durdu ya. Araba çeksene.
Abi sen nereye gittin?
Şu evdeki tek abi. Ufuk abi. Tek gördüm ha.
Tamam. Bak bak. Patlat şunu. Durdu orada. Aracı alsana.
Ön iki olması lazım ya.
iki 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 bende.
Onlara oynar mıyız? Yoksa arkadaki teke mi? Arkadaki teki tek vurursak abi arkadaki ikili de gelir.
Ya niye bırakmadı ya beni de. Nereden çıktı da böyle bir.
Aracı gelsene.
Çatının altında mı gördüm, yanlış mı gördüm? Aynen aynen, doğru görmüşüm abi.
Soldaki. Bomba varsa atın ya.
Patlattım.
Bende bir şey yok.
Atıyorum.
O, Molotov dışarı düştü, dikkatli olun.
Düştü.
Roma'dan var.
Eskiden bayağı sonra.
Nerede gördün uçan? Ucunda mı? Hamza.
Efendim aynen öyle. Uçağın en uç, uçağın diyorum. Uçağın en arka tarafı. Kırık olmayan tarafı. Ya tuhaf tarafı işte. En sağda aynen. Bak orada.
Bir de alan dışına çıktı. Sen miydin? Bir şöyle alan dışına çıkmıştı.
Evet, arabayla birazcık devam edeceğiz ya. Sanki.
Abi alan hep mi ters oynar ya?
O adam ölmedi he. Ben görmedim. Düşün.
Ben de göremedim.
Arkadaşı geldi, arkadaşı geldi. Şu soldan açı alırsam vururum abi ben bunu.
Arkasında.
Vallahi göremedim ama.
Kalkanınız var değil mi herkesin?
Evet.
Var. Ha bak.
Araba geliyor.
Tepede durdu.
Arabanın arkasında adam var.
Abi nasıl direkt S vurdu ya. Saçmalama abi.
Beyler oynamamız lazım.
Sweep oynayacağım abi.
Kaç sesiniz var?
İki tane var, ikisini de kullandım abi.
Ben birini çektim, koşuyorum abi abi.
Ya bomba falan yok ya.
Önlerini sisledim.
Bomba geldi dikkat edin.
Bakmıyor bu bana abi.
Önlerini sisledim, oynuyorum abi. Ya ama var ya.
Ben öldüm büyük ihtimal.
Adam o kadar.
Avantajlılar şu an.
Oh şu an avantaj biz.
Ne abi ciddi misin? Buradaki adamlar öldü abi.
Tamam.
Sonuncusu öldü. Ben kendim çıkarmadan öldüm.
Bomban var mı? Fatih.
Yok abi.
Bomba geldi. Arkaya bir sarsıntı at.
Ben bu tarafı tutuyorum abi.
Bomba çekti galiba.
Aynen aynen. Gitme gösterme gösterme. Soldan oynuyor.
Lan nerede bu? Abi sağda en arka. Burada burada abi. Burada. En arka. Şuradan oynuyor. Ağaçta abi. Bir tane daha var. Oynadım. Helal.
Helal be.
Eyvallah.
Nesin sen?
Yakın temas bir.
Hmm. Bu ne ara oraya dolaş? Maklarına kaçan mı diyeceğim de.
Vallahi ben de anlamadım ya. Hani A V M falan da attı ara sıra ama. Onun mermi nereden geldiğini çözemedim. Kalktı
Fatih.
Yok, onun demesi lazım.
Fatih. Yeni gelenler hoş geldin arkadaşlar. Teşekkür ederim. Lazım hoş geldin. Eyvallah. Bahis vardı bu maç. Para yatırdım lan. Halil. Kumarcı.
Of yok abi yatırmadım.
<laughs> Ee, dur şey bir bakayım.